Diyeyim. Başka, önce ayakkabıya devam edeyim isterseniz. Ez-zarurat tubihul mahsuratı.
Ya ben aslında ayakkabıdan e, zaruri bunu kullanacağınızı tahmin etmiştim ama
Ha, ben anladım. Anladım. Şimdi e, başka ürünlerden ayakkabı varken domuz derisinden ayakkabıyı kullanmak zarurette değildir. Alternatif olanına zaruret olmaz. Sizin sorunuza geçelim. Şimdi bugün mesela diyelim ki kalp, kalp kapakçığı vesaire. Şimdi biliyorsunuz ondan sonra tedavi şekilleri çok değişti. Tekniğin, bilimin ilerlemesiyle birlikte tedavide de ilerlemeler var. Şimdi eğer bir şeyi tedavide, bak tedavi biraz hayati bir meseledir. Domuz kapağı dışında, kapakçığı dışında başka şeyden de o kalp tedavisinde alternatif bir uygulama varsa ne yapılabilir? Yine o domuz kapakçığı ne olmaz? Domuzdan mamul. Kalp, kalp kapakçığı ne olmaz? Helal olmaz. Fakat şöyle söyleyeyim. Tedavide alternatifsizdir o. Başka bir şeyden mamul kalp kapakçığı ne yapmıyor? Asla o tedaviye cevap vermiyor. Sadece o cevap veriyor derseniz ha, o zaman sizin sorunuzda olan kısım ne yapar? Ez-zarurat, yani zaruri şeyler ne yapmaz? Durumlar tübihul mahsurat, haram olan, gayrimeşru olan şeyleri ne yapar? Meşru kılar hükmü o zaman devreye girer. Kısaca alternatifsiz bir durumsa o tedavi şekli, eyvallah ez-zarurat tubihul mahsurat kuralını uygulayabiliriz.
hocam.